Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'ya gönderilen şüpheli mektup Beyaz Saray'ı alarma geçirdi. Amerikan Federal Soruşturma Bürosu ilk incelemeler sonucunda Obama'ya iletilmek üzere gönderilen mektupta öldürücü risin maddesinin bulunduğunu açıkladı.
Need Washington.
Kongre binasına gönderilen şüpheli paketlerse araştırılıyor.
That was in our hands.
Beyaz Saray mektup üzerindeki incelemelerin sürdüğünü belirtti.
There was a letter
Beyaz Saray'ın posta merkezinde Başkan Obama'ya gönderilmiş ve içinde şüpheli madde bulunan bir mektup tespit edildi.
uh, was noticed to have contained a, sus- a suspicious,
Gerekli testler yapıldı.
and uh, tests were undergone, uh, undertaken,
F B I konuyla ilgili soruşturmayı yürütüyor ve konuyla ilgili başka testlerin de yapılacağını açıkladı.
of course, and had tests.
Cumhuriyetçi Parti Mississippi Senatörü Roger Wicker'a da dün içinde risin maddesi bulunan mektup gönderilmişti. F B I şüpheli mektupların Boston Maratonu'ndaki bombalı saldırılarla bağlantılı olduğuna dair ellerinde herhangi bir kanıt olmadığını belirtiyor.